Merhabalar, Petkim Petrokimya. Ee, şimdi o da tabii büyük hareketlerden sonra kar satışları çok güçlü geldi. üç doksanları gördü. Tekrar yukarı bir hareket. Ee, baktığımız zaman geçen hafta ayın altısında, yani ne oluyor? dört Eylül kapanışında bakmıştım herhalde. Oradan beri tekrar primlendi. Ee, dört kırk altı direncine gelmiş ki bir Fibo seviyesidir. dört kırk altı, dört kırk yedi aslında. Oralara gelip tekrar kıramamış. Aşağı yönlü hareket başlamış. Onu da söyleyeyim. Ee, yani bu bir şey oldu. Ee, bir trade kağıdı oldu. Şurada sıkışmıştı biraz. Böyle üç doksan, işte dört yirmiler, üçe doğru kaymalar, üç doksan seviyesine kaymalar falan böyle bir yukarı aşağı oynuyordu. Bir, bir saldı etti, bir trade kağıdı haline geldi. Yani böyle günlük alınıyor, satılıyor bu kağıt herhalde. Yani marjı da çok kötü değil. üç seksen mesela, çok küçük mumlara bakalım. üç seksen yedi, üç doksan dört, doksan altı, on kuruş, yani yüzde üç civarı günlük hareketi var. yüzde üç civarı günlük hareketi olan kağıtlar bütün traderların dikkatini çeker açıkçası. Yani özellikle kısa trade edenler çok daha şey olur. Kağıda güvenir. Burada da öyle bir hareket var. Karsan'da da var mesela öyle bir hareket. sekiz gün üsteli stop olarak kullanılabilir. Onu bir söyleyeyim. sekiz gün üsteli burada e, dört on altıya denk geliyor. Kağıt şu an dört yirmi beşte. E, sıfır altı yüz on sekiz dört sıfır sekiz Fibonacci düzeltme oranı. Orası bir stop olarak kullanılabilir. Bunların ikisinin kırılımı halinde tabi tekrar bir üç doksanları artık günlük mü görür, saatlik mi görür ben bilemem. Ama oraları görme olasılığı artar. Yani üç seksen kadar bile süzülme imkanı var. Şu çizgi şeyi belirtiyormuş. iki yüz günlük, onu göstermek için çizmişim. Kaldırıyorum. Tabi onun şeyi değişti. Yeri değişti. iki yüz günün. Ee, güzel olan şey, yanlış bakayım görmüyorsam, evet dört sıfır altı elli günün üstünde kağıt. E, elli günün üstünde kaldığı müddetçe bu kağıt e, orta vadede yukarı hareketine devam eder. O da tam işte Fibo seviyesini, şunu bir kaldırayım bunda. Orada zaten Fibo var. Tam üstüne neredeyse denk geliyor. İşte biri dört sıfır altı, biri dört sıfır sekiz. Dolayısıyla e, güzel bir stop noktası. Yani yirmi gün üstsel olan falan tabi bu şeyi kesmiş. elli günde kesmiş. Bir anlamı, çok büyük bir anlam yüklememek lazım. Onlar çok hızlı hareket eder. Ama işte yukarı bir ivme. elli gün üstünde kaldıkça bir ivmeden bahsetmek mümkün. İki kısa ortalamada üstüne çıktığı zaman.
Stokastik yukarı, e, R S I denge, öyle söyleyeyim. E, ona şu an şey yok. R S I'de bir ısınma veya çok aşağı dönme yok. Yani Petkim için genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. E, takip edecek seviye, toparlayayım bir şöyle. Takip edilecek seviyeleri söyleyeyim. dört sıfır sekiz, onun üstünde dört on altı, bu iki seviye. Stop olarak da seçilebilir. E, veya bir eğer harekete devam edecekse sekiz günlük destek de olabilir. Onu da hatırlatayım. Yukarıda dört kırk yedi, dört kırk yedi kırılmadıkça da eski seviyesine gelmesi çok zor. Şurada da bir ara, e, direncimiz vardı işte iki, iki bin on dokuzdan gelen. Onu kaldırayım. Onu, e, muhtemelen şuradaki hareketten önce çizmişimdir. Ya da buradaki harekette yirmi Ağustos'ta ya da Ağustos'tan önce çizmişimdir. Çok büyük ihtimal. Onu bir kaldırayım. Oraya gelirse tekrar onu çizeriz. Hepinize iyi haftalar dilerim.